ben X Control Min 1. Bugün sizlerle birlikte telefonumuzu nasıl iPhone'a çevirebileceğimizi göstereceğim. İlk önce bunun için birkaç tane ayar yapmamız lazım. İlk önce ayarlara giriyoruz. Burada arkadaşlar ekran olacak. Burada navigasyon çubuğu, tuşlar ve kaydırma hareketi. Çok kişi tuşlar oluyor. Kaydırma hareketleri daha fazla seçenek. Buradan bu seçeneği seçiyoruz. Sonra giriyoruz. Play Store'a ara iPhone 16 buradan bu programı indiriyoruz. Otomatik panelinde bunlar da geliyor yani. Sonra programımıza giriyoruz. Şimdi yüklenmesini bekliyoruz. Yani reklam içerebildiğini de bu arada göstermek isterim. Bekliyoruz. Bekle bekle asılmıyor. Diğerimizi seçiyoruz. Türkçe devam. Otomatikten yani burada bizden neyin nasıl olacağını falan soruyor. Yani ileri, ileri, ileri. Başlamak diye tıklıyorum. Duvar kağıdını seç. Atlıyorum ben burayı. Çünkü kendi duvar kağıdımı kalması istiyorum. Bakın bu normal. Ücretsiz tıklıyoruz. Reklam ücretsiz devam et. Reklam geliyor. Bekliyoruz reklamdan çıkıyoruz ve bakın gördüğünüz üzere otomatikmen bekleyeyim biraz evet hello yazdı gördüğünüz üzere evet merhaba yazdı şimdi iki dakika bekledikten hemen sonra optimize edilecek telefonumuz videonuz iphone'a dönüşecek aynı ekranı dokunuyoruz bakın gördüğünüz üzere şimdi bir çıkayım bunu bir dakika başlatıcıya git gördüğünüz üzere bu şekilde oldu yani uygulama kütüphanemiz uygulamalar böyle kendiniz uygulama kütüphanesi yapabilir uygulama isimlerini değiştirebilirsiniz yani ee, mesela bakın buraya giriyorum mesela şimdi size güzel bir özellik göstereceğim arkadaşlar mesela nasıl burada uygulama isimlerini logolarını değiştirebileceğinizi göstereceğim evet bizim de bunun şimdi yarım saat Bekleyeceğiz çıkmasına maalesef. Bakın şimdi burada aşağı gidiyoruz. Varsa ekran ses. No ads. Bakın burada mesela bunları indirerek kullanabilirsiniz. Bakın şimdi mesela uygulama ikonunu değiştirden tıklıyorum buraya. Diyelim ki Play Store mesela tıklıyorum. beğenerek rakam geliyor arkadaşlar maalesef. <laughs> Diyecektim kısaymış. Git buradan. Play Store'un galeriden seçebiliyoruz. Simge varsa nasıl Hatta doğru biliyorsam burada adı da değişmiş oluyor doğru biliyorsam. Bakayım. Kompaketi, yukarı kaydırma sesleri falan. Yani buradan uygulama adını değiştir de burada var. Girip istediğimiz uygulama adını değiştirebiliyoruz. Şimdi ben girmeyeceğim. Çıkıyorum. Çıkamıyoruz. Evet çıktık. Yani söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Yani sizin <laughs> Ben de programı şimdi burada siliyorum. Niye sildim? Çünkü ben o kadar da gerekli değil. Yani güle güle size nasıl yapıldığını ayrıntılarıyla anlattım. Güle güle. Kendinize iyi bakın. Sağlık X-Kontrol 1001'i takip etmeyi, abone olmayı unutmayın.